Esselamu Aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün YouTube kanalım para kazanmaya açıldı. Ne kadar zamanda açıldı, ne gibi işlemlerden geçtik, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olup bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımız para kazanmaya açıldı. Şu anda para kazanma ekranında yani dakikaları, saatleri gösteren yer yok. Şu anda kanalımdan para kazanma açık şu anda. Videolarımda reklam çıkıyor. Para kazanma açıldığında direkt hemen reklam çıkmayabilir. Videolarınızı reklamlara açmanız gerekiyor. Bir de açtığınızda da hemen reklam yayınlanmayabiliyor. Bu birkaç saat, 5-6 saat, 5-10 saat sürebiliyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Açıkçası en başta bunu söylemem gerekiyordu. Destek olan herkese, abone olan, izleyenlere, yorum atanlara, beğeni atanlara, herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Dileklerimi iletiyorum buradan arkadaşlar. Evet, ilk başta 1000 dakikamızı zaten geçmiştik biz. 1537 dakikam var. 4000 saati de dün itibariyle doldurmuştum. Bugün sabah kalktığımda dakikamın tamamlandığını gördüm ve AdSense hesabı oluşturmaya gittim. AdSense hesabı tekrar oluşturmadım. Bunu sizlere söyleyeyim. Bu izleizle yap kanalım daha önce vardı ve Eylül ayında kapanmıştı. Kanalım kapandı ama AdSense hesabım sağlam olduğundan duruyordu ve AdSense hesabımı bu kanalıma bağladım. Eski AdSense hesabını bu kanala bağladım ve AdSense hesabım 1-2 dakika içinde, 1-2 dakika geçmeden hemen onaylandı. Ardından kanalım incelemeye gitti. Kanalım incelemeye gittikten sonra sabah 7:45 7:50 civarlarında arkadaşlar AdSense'yi bağladım. Ardından kanal incelemeye gitti. Hani uygun olup olmadığı para kazanmaya. Bu sabah bu anlattıklarım oldu. Yani bu sabah 7:45 7:50 civarlarında para kazanmaya beklemeye girdi kanal. Ardından bugün saat 12:45 12:50 civarlarında kanalımın para kazanması onaylandığını gördüm. Arkadaşlar burada sizlere şunları anlatmak istiyorum. Kanalınızda bot içerik, bot abone yapmayın. Yani bu işte izlenme artıran sitelermiş, işte efendim bot yapan, abone yapan sitelermiş. Bunlar kanalınıza zarar verir. Organik, her şey organik olsun. Organik olmaya gayret edin.
Çünkü kanalınız açılmayabiliyor. Bir de şunu açık ve net bir şekilde sizlere söylemek istiyorum. Sağdan soldan toplama videolarla kanalınızı büyütmeyin. Orijinal videolar üretmeye bakın. Yani ben orijinal videolar üretmeye bakıyorum. En azından para kazanmayı geçene kadar arkadaşlar, hani YouTube'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, işte efendim Twitter'dan falan böyle videolar indirip de logo ekleyip de bırakıp yüklediğinizde birçok arkadaşımın, tanıdığımın kanalı onaylanmadı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani kendi orijinal videolarınızı üretmeye bakın. Yoksa kanalınız açılmıyor. Tekrar eden içerik sayıyor. Bu da sizin bir ay daha bekleme, dakikaları geçseniz de bir ay daha beklemenize sebep oluyor. Artı şimdi o tekrar eden içerikteki hangi videolarınızı tekrar ediyor onu da bilmiyorsunuz ve birçok videonuzu sildiğinizden dolayı dakikalarınız da düşüyor 4000 saati geçseniz dahi. Bu sefer yine dakikaları tamamlamanız gerekiyor. Bu da yine uzun bir zaman alabiliyor. Bunu sizlere açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ama sizlere bir açık kapı bırakıyorum. Neyin ne olduğunu tam olarak söylemeyeceğim. Sadece şunu söylüyorum. Canlı yayınlar yapabiliyorsanız telifsiz ya da efendim gidin bir yaylada, köyde, şehirde, kasabada, nerede yapabiliyorsanız canlı yayınlar yapın. Çünkü canlı yayınlarda arkadaşlar daha çok ziyaretçi çekebiliyorsunuz. Bu da daha çok izlenme, dakika elde edebiliyorsunuz. Ayrıca gündeme, trend videolara uymaya gayret edin. Mesela ben dün diğer kanalım var, HabuNews diye. Orada LGS sınavı açıklandı. Çıktım hemen böyle, hani insanlar bir hafta hazırlanıyor, 2 gün hazırlanıyor, 3 gün hazırlanıyor bir video. Ben doğaçlama hemen yani çıktım kameranın karşısında Trabzon meydanda. Dedim ki LGS sınavı açıklandı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yüksek inşallah güzel yerlere yerleşirsiniz. Kazanamayanlar da dünyanın sonu değil, kendinizi üzmeyin. Tekrar hazırlanıp tekrar girer Allah'ın izniyle. Bu kadar bir video, yani 35 saniyelik bir video çekip attım. Bu da tabii ki izlenme, dakika, görüntülenme getiriyor. Kanalınızın ivmesini yukarı çıkartıyor. Kanalınızda arkadaşlar video silmemeye gayret edin. Silecek olduğunuz videoları yüklemeyin sakın kesinlikle. Video silerseniz sürekli önerilenlerde dibe vurursunuz. Bunu sizlere açık ve net bir şekilde bir 2-3 yıldır YouTube'da uğraşan bir arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak sizlere açık ve net bir şekilde bunları söylüyorum. Yani silecek olduğunuz videolarınızı kesinlikle yüklemeyin. Bu sizlerin kanalınıza zarar verir. Bir de bazen yorumlar yapılıyor kanallarınıza ya da benim kanalımda da aynı. 1 dakika, 1,5 dakika en az izlenmeden yapılan yorumlar arkadaşlar spam'e düşüyor. O sizde bu video, yani o yoruma tıkladığınızda YT Studio programında, yani Android'de olsun iOS'ta olsun bu yorum silinmiştir falan böyle bir ibare yer alıyor. Bunun sebebi arkadaşlar, insanlar izlemeden hemen yorum yaptıklarında bu spam yorumlara düşüyor.
Bu yüzden de yorum yapılmadığı anlamına geliyor bu arkadaşlar. Bu da tabii ki zarar oluyor kanalınıza ufak tefek. Yani dislike bile kanalınıza fayda verebiliyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Yani videonuzu sildiğinizde kanalınız dibe vurabiliyor. Kanalınızın ismini de sık sık değiştirmeyin. 3 ayda bir değiştirecekseniz ya da temelli, yani bir güzel bir isim bulun. Bu temelli o ismi götürün arkadaşlar. Sık sık kanal ismi değişmenizi önermiyorum. Silecek olduğunuz videoları yüklemeyin. Bot, video izlenme, abone artırma sitelerine girmeyin. Doğal içerikler üretin. Dakikalarınızı artırabilmeniz için, saatinizi artırabilmeniz için canlı yayınlar yapmaya gayret edin arkadaşlar. Arkadaşlar doğru düzgün yapamıyorum diye bir şey yok. Doğaçlama, YouTube'u doğaçlamayı seviyor. Kameranızın karşısına geçin, telefonla yapın. Ben telefonun ekran görüntüsü alma programıyla bu işlere başladım, inanın ki. En çok ben o zamanlar, yani kapanmadan önceki kanalım öyle epey bir aboneye ulaşmıştım. İnanın bana ki doğaçlamayı daha çok seviyor. Amatör olun, güzel olun. Yani çıkın kameranın karşısında konuşun, hiç önemli değil. Hani küfürler, küfürlü konuşmalar falan, bunlara girmeyin. Şikayet edildiğinde kameranız, YouTube kanalınız kapanabilir arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar, aklıma gelenler. İnşallah bu YouTube işinde uğraşmak isteyenlere birazcık olsun bir bilgi olur, bilgi birikimi olur. Uğraşanlara da Rabbim yardımcınız olsun. İnşallah bol kazançlarınız olur. Hepimiz kazanalım. Hepimiz buradan birer ekmek yiyelim. Evimize ekmek götürelim. Yani bir elektrik su faturasını da çıkarsak bizim için en, en güzelidir bu. Çünkü artık ekmek aslanın ağzında değil midesine indi arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun.